Selamün aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Şimdi sizlere lahmacun yapıyorum. Malzemelerimizde ne var? Soğan, kırmızı kapya biber, yani dolmalık kapya biber, maydanoz, sarımsak, un, tuz, su varsa lahmacun da var. Kıyma. Yani 60 şu kadar malzemeye 60 gram kıyma kullanıyorum. 60 gram. Fazla kullanmıyorum. Yani bundan da 3-5 4 tane falan lahmacun çıkıyor. Arkadaşlar, sizler beni yücelttiniz. Sizler beni yüceltirsiniz. Sizler beni fenomen de yaparsınız. Çünkü ne kadar çok seyredirseniz o kadar bizler para kazanıyoruz. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet. Hamurumuzu nasıl yapıyoruz? Yoğurma kabımıza un alıyoruz. Tuz alıyoruz, su alıyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Sert bir hamur elde ediyoruz. Çünkü lahmacun hamuru sert olur. Bazıları çok yumuşak yapıyor, ben sert yapıyorum. Sert daha güzel oluyor. Daha leziz oluyor. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Evet, şimdi hamuru yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Suyumuzu döküyorum, tuzumuzu döktük. Bir çay kaşığı ne yaptık? Tuz döktük. Şöyle bir karıştırıyoruz kaşığıyla. Önce elimizi vurmuyoruz. Önce kaşığıyla bir hallediyoruz. Elimiz bulaştırmadan. Gördüğünüz gibi bu hamur cıvık oldu. Yani yarım bardak suya aldığı kadar un ekliyoruz arkadaşlar. Aldığı kadar. Kontrollü şekilde dökeceğim bak şimdi unu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Elimizle giriyoruz. Ellerimizi yıkadık. Tertemiz. Şimdi elimle giriyorum. Hijyene çok önem veriyorum. Ben otelde çalıştığım için hijyen benim için olmazlarımdan olmazımdır. Hijyen. Şimdi ne yapıyoruz? Giriyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle toplaya toplaya hamuru. Toplaya toplaya hamuru. Toplaya toplaya. Bak bak. Şimdi ne oluyor? Elim fazla hamur olmuyor. Önce kaşığıyla girdiğim için baştan Şey yapsaydım, direktman elimi ekleseydim hamurun içine, unun içine, elim şimdi hamur olacaktı. Bak, fazla bir hamur olmuyor. Yani bunlar püf noktası. Ben size püf noktalarını ben yapa yapa püf noktalarını yakalıyorum. Allah'ın izniyle. Beni ne kadar çok seyrederseniz o kadar iyi olur arkadaşlar. Ben de para kazanırım. Emeğim boşa gitmez. Hem de sizler de bak yavaş kontrollü bir şekilde ne yapıyorum? Hamuru elde etmeye çalışıyorum. Siz de yaptığım yemekleri öğrenmiş olursunuz. Ben bir bakmada yemekleri öğrenen kişiyim ben. Yani birisi bir şey yaptığı zaman onu hemen kaparım. Çünkü ben ustayım, usta. Ben otelde şefim, kısım şefiyim. Kasabahane şefiyim. Her işten anlarım. Yapmadığım yemek konusunda hiçbir şey yok. Yabancı olsun, Türk olsun hepsini yabancı birkaç tane biliyorum. Fazla değil ama tarifini getir. Yabancının heykelini dikerim. O kadar iddialı konuşuyorum. Baylar bayanlar, gördüğünüz gibi hamurumuz, un eklemeyeceğim. Hamurumuzun yumuşaklığı güzel. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Çok da sert olmayacak. Şimdi ben size bir yazdığım besteyi söyleyeyim. Sevdim mi tam severim, yoluna halılar sererim. Sevdim mi tam severim, yoluna halılar sererim. Bu yazdığım bestenin yani aşağı yukarı çok az kısmı. Arkadaşlar bu tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Avucumuzun içine aldık şöyle. Bir yuvarladık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle kesiyoruz bak. Şöyle. Fazla büyük yapmıyorum. Aşağı yukarı bir ceviz büyüklüğünde. Cevizden biraz büyüktür. Arkadaşlar şöyle avucumun içine aldım hamuru, bezeyi. Şöyle yuvarlıyorum. Ta şöyle göstereyim de. Şöyle.
Gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit. Siz de yapabilirsiniz. Yani ben bunu yaparım derseniz gerçekten yaparsınız. Ben inanıyorum. Beni seyredin. Her gün bir şeyler yapın yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? İki elimle. Şöyle iki elimle, gördüğünüz gibi iki elimle çalışıyorum. Yemek yaparken şarkı da söylerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yuvarladık. Şöyle hazırladık. Şimdi üzerine bez örttüm. 10 dakika dinlenecek. 10 dakika. Çünkü maya kullanmıyoruz. Sadece 10 dakika mayalandırmıyoruz, dinlendiriyoruz. Şimdi sıra neye geldi? Bu güzelliklere geldi. Bu güzellikleri hazırlayacağız. Bu güzellik ne? İç. Salçamız da var arkadaşlar. Salça da var. Salçayı da kullanacağız. Yarım yemek kaşığı. Arkadaşlar önce zepsilerini çekiyorum. Sonra kıyma ekleyeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber. Kimyon. Ben kimyonu çok seviyorum lahmacunda. Şöyle yarım yemek kaşığı. Tuz attım. Yarım çay kaşığı tuz attım. Yarım yemek kaşığı salça attım. Yani altta açıklama bölümüne de yazacağım. Ne koydum, ne koymadım hepsini yazacağım. Evet, gördüğünüz gibi oklava. Merdane oklava, oklava demişim, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu merdanedir. Oklava biraz daha büyük. İnce ve uzun. Ben bol unlu açıyorum. Şöyle bir tezgahın üzerine un ekliyoruz.
Evet, böyle ne yapıyoruz? Döndüre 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 açıyoruz. İnanır mısın? Yani hamur işiyle uğraşmak gerçekten çok zevkli. Yani ben kasabanın şefiyim ama yani hamur açmasını bilmezdim. Bir Fenomenin birisini seyrettim. Lahmacun yapıyor, yemek yapıyor. Hoşuma gitti. Ben de yapayım dedim. Ya bizim elimiz pratik olduğu için, etlerle uğraştığım için hamur işine çabuk alıştım. Böyle açmaya başladım. Çok hoşuma gitti. Yani ben şimdi bir pideci dükkan açsam yani gerçekten güzel lahmacun yaparım. Gördüğünüz gibi. Yani insanoğlu isterse başaramayacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman ne yaptık? Lahmacun hamuru açtık kocaman. Yani dışarıda lahmacunlardan daha güzel, daha şık. Şunu yapın da şu şeyi kesiyor. Gördüğünüz gibi büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Yani ben bunu şimdi tavaya koymazdan evvel önce tavayı ocağa koyacağım. Kısık ateşte. Fazla açarsanız altını hemen yakarsınız. Üzerine, tavanın üzerine kapak yapacaksınız. Kapak. Kapak olmadan lahmacun olmaz. Pişiremezsiniz. Gördüğünüz gibi tavam da bayağı büyük. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle kısıyoruz. Şu vaziyette kısıyoruz iyice. Çok da kısmıyoruz, normal kısıyoruz. Ha, şöyle. Tavanın kızmasını sağladıktan sonra lahmacunumu koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi göstereceğim ben size. Şöyle pratik yöntemle göstereyim ben size. Kaşıkla. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Böyle kaşıkla yapıyorsunuz. Kaldırırken nasıl kaldıracağız? Bakalım kaldırabileceğiz mi? Şu vaziyette yavaş yavaş. Yavaş yavaş kaldırıyoruz. Tavaya ekliyoruz. Ekledim. Bravo bana. Şöyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaydıra yaydıra elimizi batırmadan ne yapıyoruz? Lahmacun işini sürüyoruz. Maşallah işte macun gibi olmuş. Macun. Adı üstünde macun gibi olacak. Adı üstünde macun. Lahmacun. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ayran yapıyoruz. Pratik ayran yapma şekli. Şöyle 3 kaşık yoğurt.
Yarım çay kaşığı tuz. Suyla dolduruyoruz. Yayık ayran yapıyoruz. Pratik ayran yapma şeklim. Arkadaşlar, yayık ayran. Niye yayık? Yayığın başında bir başında bir öbür başında bağlı değil mi? Sallanıyor böyle. Biz de elimizde sallıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde sallıyorum. Evet arkadaşlar, finalin sonuna geldik. Lahmacunumuzu 4 tane lahmacun yaptık. Şöyle domates çok seviyorum. Domatesini şöyle saracağım. Affedersiniz yani. Tadına bakıyorum. Yani herkese gönderebilsem keşke. Herkesin evine lahmacunu gönderebilsem. Şöyle ne yapıyoruz? Şöyle sarıyoruz. İşte finalin en güzel yeri. Çok güzel olmuş, harika olmuş. Böyle ters koyuyorum ki soğumasın. Hem batmaz, birbirine yapışmaz, batmaz hem soğumaz. Mübarek ayranlar da çok güzel gidiyor ha. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olun ki biz de para kazanalım. Yani inanır mısınız? 800 aboneye ihtiyacım var. 800. 1000 abone oldu mu para kazanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yani siz ne kadar çok seyrederseniz ben o kadar abone yakalamam lazım. Abone olun. Hani şimdi dediği gibi Güldür Güldür Show'da ölür müsün diyor. Yani bir abone olsan ölür müsün diyor. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.